Arkadaşlar bugün size 4500'lük fiyat bazında alınabilecek en iyi laptoplardan birini göstereceğim. Asus D509DA modeli. İşlemci olarak AMD Ryzen 3 3250U, 2.6 hızı var. Turbo ile 3.5'e çıkıyor. 256 GB SSD, 15.6 inç, 4 GB RAM'i var. Ben bayağıdır araştırıyorum. Kendi küçük kardeşimi alacağım. Hem EBA için, hem oyun için, hem Zoom için, ders gerek oyun için. Teknik özellikleri görmüş olduğunuz gibi RAM 4, işlemci 3250U serisi, 2.6 hız, turbo ile 3.5'e çıkıyor. 256 GB SSD, burada HDD'ye geçmiş SSD. 15.6 inç, çözünürlük 1366 768. Bu laptopu almaya gideceğim yarın. Sizlere de tanıtım yapacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Asus 509DA modeli. Laptopu aldık. Tanıttığım gibi. Size gösterdiğim gibi. Laptopun kutu açılımı şu şekilde. Açıyorum gözünüzün önünde. Öncelikle şöyle burası boş görmüş olduğunuz gibi. Şarj aleti kısmı bu tarafta. Pek bir zor oldu bulması laptopun. Pek stoklara kalmadı laptop. Fiyat performans laptopu. Laptopu bu şekilde. Kullanma kılavuzu. İşte alt kutular boş. Herhangi bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi laptopu tanıtmaya geçelim sizlerle beraber. Böyle bir korumada geliyor laptop. Herhangi bir çantası falan vermiyorlar veya yanında bir mouse falan koymuyorlar. Sordum bizzat. Bu şekilde korumayla geldi. Bana bir gün sürdü gelmesi. Çorum'daki mağazadan aldım. Yoktu mağazada. Bir gün beklemek zorunda kaldım. Şu şekil bir yazısı var. Çok klas bir yazısı olmuş. Burada da gene klavye koruması var. Ekran. Laptopun tuşları görmüş olduğunuz gibi çok klas bir tuş. Ve Asus yazısı. Deneyelim. Optik okuyucu yok. 2, 3, 3 USB girişi var.
Laptopumuzun özelliklerine geldiğimiz zaman işlemci olarak Ryzen 3250U var. 2.6 GHz, Turbo 3.5'e çıkıyor. RAM olarak 4 GB, SSD 256 GB, hard disk bulunmuyor bu modelimizde. Ekran kartımız yok. Bana sorarsanız fiyat performans bazında alınabilecek 4500-5000'e kadar en iyi laptop ki Asus markanızdan şaşmayın hiçbir zaman. Laptop yeni aldığım için format atmadım. Size tanıtmak için direkt ben eve geldim. Evet arkadaşlar, bugün bilgisayarı formatladım. Sürücüleri güncelleştirdim. Daha herhangi hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bilgisayar gayet çok hızlı. Yani sürücüleri güncelledim. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım daha. Bilgisayar çok sessiz çalışıyor. Hani herhangi bir cızırtı vızırtı falan olmuyor fanlarda falan. Sürücüleri güncelleştirdim. Zaten vatan bilgisayarını aldım demiştim. Onlar zaten sürücü kurup veya formatlayıp veriyorlarmış artık. Ki ben rica etmedim çünkü acelem vardı. Direkt aldım geldim. Bugün de formatladım. Herhangi hiçbir sıkıntı yaşamadım. Tuşlar gayet hassas, çok hoş. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Laptopu cidden öneririm size. Çok hoş bir laptop. Gerek oyun bazında gerek program, EBA, Zoom, yani bu fiyata alınabilecek laptoplardan biri bence. Tavsiye ederim. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.